Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Hepimiz böyle dualarımız gerçekleşsin, dilediklerimize kavuşuruz inşallah. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da görüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Sizi tanımıyorum ama sizleri seviyorum. Ve Yengeç Burcu için falımı açıyor olacağım. Evet, Yengeç burçları, hanenize gelecek olan insanlar var sanki, ama böyle güzelliklerle gelecek olan, güzel haberlerle gelecek olan insanlar var ve para geçiyor elinize. Ufak ufak yani bir sürü yani arka arkaya gelecek olan paralarınız var ve bunların miktarları bazıları birisinden farklı böyle. Bazısı çok az, bazısı biraz daha çok, böyle değişiklik gösteren miktarlarda para biriktiriyorsunuz. Ve belli bir ara gelmiyor sanki, tekrar böyle para geçecek elinize. Yani para biriktirmeye başlıyorsunuz. Ama bir ara sanki böyle bir biriktirmişsiniz, birine mi verdiniz bunu, ihtiyacı olan birine bilmiyorum. Gerçi siz çok fazla böyle para ile ilgili eliniz açık değildir ya da ne bileyim biriktirmeyi seviyorsunuz açıkçası ama böyle çevrenizdeki bazı kişilere karşı bu parayı harcayabilirsiniz. Beşli bir zamanda çok seviniyorsunuz. Uğurlu, üğürlü birinden haber alacaksınız. Yani sadece bir gördüğümü söylüyorum, bilmiyorum. Hissettiğimi de söylüyorum. S'li, Ü'lü, A'lı birinden haber var. Ya sizlerde bu harflerden biri var ya da böyle bir artık Süleyman mı diyeyim, S'li, Ü'lü, A'lı birinden haber alacaksınız. Bayraklı bir yerde haber, bayraklı bir yerde çalışıyorsunuz siz ya da bu kişi bir bayraklı bir yerde çalışıyor bilmiyorum ama ya da resmi daireden bir haber alıyorsunuz. Bir de çevrenizde böyle bir böyle 2 senelik, bir senelik evli olan birisi varsa işte yakınınız, bilmiyorum çocuğunuz olabilir, yeğenleriniz olabilir. Bunun bir bebek haberini duyacaksınız sanki. Kalabalıklara giriyorsunuz ama sıkılıyorsunuz o kalabalıkta sanki. Böyle pek olmak istemiyorsunuz orada. Dişinizle ilgili problemleriniz olabilir. Dişinize dikkat edin. Sanki böyle dişinizi kırabilirsiniz ya da ne bileyim sağlamdır dediğim gibi bir şey yerken kırıyor olabilirsiniz. Dişle ilgili problem yaşayacaksınız ya da diş tedavisi göreceksiniz. Koşarak birisi size bir haber getiriyor. Bu da bir bayan ve böyle kumral sanki. Bu size bir haber getirecek koşarak. Sanki böyle bir önemli bir haber bu. Bir müjdeli bir haber sanki. İşte bir şeyin beklenmeyen bir şey sanki bu gelecek haber. Kiminle çatışmalarınız var? Böyle anlaşamadığınız birisi var. Bence bu hanenizden birisi. Ya eşiniz ya çocuğunuz varsa çocuğunuzla. Yani biraz anlayışlı olmayı deneyin. Yani biraz karşı tarafı gözlemleyin, dinleyin. Yani böyle ön yargılı davranıyorsunuz.
Size de sanki böyle bir taşınma olayı var. Böyle daha böyle cadde üzeri, daha tenha, daha böyle sessiz bir yere taşınacaksınız. Böyle daha böyle mahalle tarzı bir yerde oturuyorsunuz. Belki böyle bir yerden çıkıp daha böyle sessiz, sakin bir yere taşınıyorsunuz. Ya da siz de şöyle bir şey olabilir. İşte kalabalık bir şehirdesiniz. Daha sakin bir yere yerleşiyor olabilirsiniz. Taşınma çıkmış evet sizlere. Ee, burada da yine çıkmış. Parayla ilgili biriktireceğiniz olaylar var. Parayla ilgili bir takım şeyleriniz var. Para gündeminizde. Birinin tedavisi için birine yardım ediyorsunuz. Maddi mi manevi mi bilmiyorum. Bir tedavi olayı var sanki yakınızdan biri. Ya da siz bir tedavi gördünüz. Onunla ilgili bir maddi elinizden para çıkmış olabilir. Yani özel hastaneye gidip bir takım tetkikler yaptırmış olabilirsiniz. Yani gelecek ama harcamalarınız da olacak. Sonrasında tekrar biriktiriyorsunuz sanki. Bir erkek çocuğu ya bir bebek hamile olayı var, bir erkek çocuğu olacak ya da şöyle bir şey, bir çocuğu olan, erkek çocuğu olan siz de olabilirsiniz, bir yakınınız da olabilir. Erkek çocuğu ile ilgili bir takım olaylar var. Yani çözülmesi gereken şeyler var. Sevinç de olabilir bu, bilmiyorum. Başarı da olabilir. Güzel haberleriniz var. Siz yakınınız olabilir, sizin bilmiyorum hanenizden biri mi? Aranızda uçakla ilgili yolculuğu olan birileri varsa, devamlı uçakla seyahat eden ya da uçakla etmemiştir. Yeni bir seyahat olacaktır. Uçakla ilgili yalnız ufak bir sıkıntı olabilir. Yani uçakla, yani Allah korusun da, yani uçakla ilgili bir sıkıntı şöyle de olabilir. İşte gideceksinizdir, o kadar hazırlık yapmışsınızdır uçakla bir yere. Bu gideceğiniz yerden gitmekten vazgeçilebilir ya da işte sizin tarafınızdan değil de karşı taraftan bir aksilik olabilir. Yani uçakla ilgili bir şey var, bir hafif bir sıkıntı var. Öyle bir şey yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi yine paralar, gelen paralar var. Bir takım eşinizden mi geliyor bilmiyorum. Siz çalışıyorsanız sizden mi ya da eşinizin maaşına zam olabilir. Artış var yani. Böyle kalın boyunlu, kocaman yüzlü, yani bir yüzü ablak galiba, böyle bir geniş yüzlü birinden bir haber alacaksınız.
Dediğim gibi dişle ilgili problemlerinize dikkat edin. Bir de sanki kemikle ilgili bir problem var. Böyle bir hani dişiniz, kemik de olabilir. Bir takım ufak şeyler var yani. Bunun için bir doktora gitmek zorunda kalabilirsiniz. Birazcık bununla ilgili şey yapacaksınız hatta. Kendi kendinize vesvese mi yapıyorsunuz bilmiyorum ama kötü bir şey değil yani. Ama hani gideceksiniz. Böyle bir durumunuz var sağlığınızla ilgili. Birinin yine söylüyorum erkek çocuğuyla ilgili bir müjdeli haberi var yani. Ya da işte bir hamile var. Bunun bir erkek çocuğu olacak. Bunun haberini duyabilirsiniz. Siz hamileyseniz bir erkek çocuğu çıkmış. Sıkıntı yapıyorsunuz ama şey değil hani biraz da galiba kendiniz böyle bir kuruyorsunuz. Bir de kararsızlıklar yapıyorsunuz. Onu yapsam bunu. Düşünce anlamında yorgunsunuz ama bu kendi kendinize yaptığınız bir şey. Sanki 667'li gibi altılı yedili bir numara çıkmış. Öyle bir numara var ya da altılı yedili bir zamanda bir haber duyacaksınız. Yani zihninizi doldurmamaya çalışın boş boş şeylerle. Yani kuruntularla demek istiyorum açıkçası. Güzellikler de var. Sonrasında dediğim gibi para geçiyor elinize. Her şey gönlünüzce olsun. Bu hafta sizlere söyleyebileceklerim bu kadar. Güzellikler olsun dediğim gibi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.